Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Durmuş arkadaşımla beraber derin su avına gidiyoruz. 300 metrelerde av yapacağız. Dedim kaldım. Neden ne olduğunu <laughs> bilmiyorum. Bize rastgele, size de iyi seyirler. Söz Durmuş'ta.
Bol avlar diliyorum bize. <laughs>
<laughs> Bol avlar diliyormuş bize. Hava çok güzel, hafif bir esinti var. Bakalım balık vuracak mı? Kısmet. O zaman videoda görüşürüz.
Sürekli vuruyor ha.
Komik.
Var mı?
İki tane var da küçük.
Vallahi mı?
Neyse. Yakala pişirimizde yiyecek balık çıktı. 315 metreden gelen güzellikler. Bir tane karpuzcuk, bir tane iskorpitarusu.
Karpuzcuk mu diyorlar ona?
Karpuzcuk deniyor. Yoz mercan deniyor.
Onda şey yapamazsın WhatsApp'ta. Tamam. Evet. Ufak boy bir istavrit. Ufak değil de yani bunu adam tam aradığı zaman vurduydu.
Ufak boy değil.
Şey yapamadım, saçmalayamadım. Severiz. Ben buna yemini bir daha bir yenileyeyim. Tam yeri. 360 gram. Aynı şey değil, ben ufak değil. Oo.
Kanal istavriti.
Evet, ben de aldım bir tane. Güzel. Güzel hem de bu güzel, iri iri. Kaçmazsa. Aa, bak bak bak. Bak.
Oğlum bu canlıya indirilir la.
İndirilir. Lan gitme be, gitme be.
Ara bir alıp.
Abi bu güzel ha. Bu bayağı güzel. Eğer şey olursa. Konuma geldik, ben sana söyleyeyim.
İstavrit. Hop. Ama hedefe düştü. Kovaya düştü.
Gidelim ya.
Yine ufak bir iskorpit.
Bunun adı neymiş abi? Değişik bir şeymiş bunun adı.
Tamam, çekiyorum. Arkadaşlar çok büyük bir şey geliyor. Umarım köpek balığı değildir. Yerimden kalkamıyorum, kaldıramıyorum.
Kaç metre?
50. Oğlum aşağıdan barakadı bir şey de çekiyor olabilir bu ya.
Kafa atıyor dedin ya.
Az önce atıyordu.
Tamam yatmıştır. Ya yapma. Yapma.
Gitti.
Vay arkadaş ya. Son kaç metrede gitti?
36.
Şansımıza sokayım ben ya. İğneyi mi kırdı acaba? Ha? Ne olmuş? İğne gitmiş abi.
Aynen.
Son 36 metrede ya. Böyle bir şey var mı ya?
Hadi Allah'ım. Kamera açsaydı.
Kamera açık. Kamera açık.
Ben elini al.
Ve balık bizim. <laughs>
Oo! Kısmette varsa alınır. Oh! Oh! Çak çak çak!
Ay! Arkadaşlar görüyorsunuz. Pörtle yapıştırdık, koparttı. Ama balık gene bizim, gene bizim. Çok mutluyum. <laughs> Çok mutluyum.
Ay, ay, nasıl gördüm ama? <laughs>
Oh. Oh.